Arkadaşlar, Bangkok'a geri döndük. Amca bir dakika. 2 ile 3 dolar arasında her şey. İçi de dondurma. Bu bayağı iyi. Bundan bir tane küçük tane alabiliriz. Ben buna bayılıyorum ya. Bira 2 dolar. Hayvan gibi. Schweppes. Şundan yokmuş. Yani tipini gösterirsem. Birazcık bandırıp. Asya muzu küçük olur derler, değil mi? Doğru mu acaba? Doğru gibi görünüyor. Mesela Afrika'da muzlar kocaman. Bilmiyorum niye böyle. Mandalina. Soyulmuş. Bayağı bir şey almışım. Bugün de işlerimi bitiriyorum. Türk hisse senetlerine bakmaya başladım. Çünkü Amerikan marketi artık çıldırdı ya. Her şey bayağı yükseldi fiyatları. O yüzden onları biraz satıp Türkiye'de yatırım yapmayı düşünüyorum. Tavsiyeniz varsa, hisse tavsiyeniz, sizi suçlamam yani düşerse. Düşünün, söyleyin. Şimdi bugün şöyle bir durum var. Tüm kıyafetlerimi de burada kurutuyorum gördüğünüz gibi. Çünkü eğer kanalı takip ediyorsanız motosiklet turu yaptığımı biliyorsunuz Tayland'da. O yüzden tüm kıyafetlerim artık pis ve kokuyor. 4 gündür motosikletin üstünde yaşıyoruz yani. Evde de doğal olarak yemek yok. Yani yeni geldim dün. O yüzden dışarı çıkacağım. Her zaman yediğim yerde yemek yiyeceğim. Size Tayland sokak yemeği göstereceğim. Ondan sonra da eve birazcık abur cubur tarzı şeyler alacağım. Yani burada 7-Eleven diye bir yer var. Daha önce söylediğim gibi bir convenience store. Ne demek convenience? Yani rahatlık. İngilizce kelimenin anlamı. Yani her şey var 7-Eleven'da. Ben çok seviyorum ve Tayland'da 7-Eleven'dan da her yerde var. Yani her şey olan bir şeyden her yerde varsa o zaman şehir güzel oluyor. Bu arada alnım burnum acıyor ya. Yani şimdi güneşe bile çıkınca yandım işte şeyden, motor turundan. Neyse aşağı ineyim güneş de batmadan. Bugün hava biraz karanlık görüyorsunuz. Bangkok'ta şeyin bu dönemlerin, bu ayların birazcık böyle bir sıkıntısı varmış. Gelmeden önce bilmiyordum. Haberiniz olsun eğer benim gibi buralara taşınmak istiyorsanız. Tayland'ın kuzeyinde şu anda crop burning season, yani şeyleri yakıyorlar. Tarımdan üretilen şeyler nedir yani? Onları yaktıkları sezon olduğu için birazcık kötü hava kirliliği Bangkok'a kadar geliyor rüzgarlarla falan filan. Neyse. Çok uzatmadan aşağı gidiyorum ve yemekleri deneyeceğiz. Evim böyle bu arada biliyorsunuz. Yani şu an asansördeyim ama çok ilginç bir şey var. Hayatımda hiç böyle bir apartmanda kalmamıştım. Onu göstereceğim şimdi. Dışarı çıkarken bir saniye asansör açılsın.
İnşallah biri de yoktur yani. Garip video çekiyorum. Aynen. Şimdi dışarı çıkıyorum. Dışarı çıkmak için buraya yüzümü gösteriyorum. Kapı öyle açılıyor. Burada da var. İçeri girmek için olması mantıklı. Yani anahtar gibi. Hatta bayağı da rahat yani. Elinde mesela torbayla geliyorsan o zaman çok kolay oluyor içeri girmek. Ama çıkarken niye var onu bilmiyorum yani. Hani kaçak girdiysen dışarı çıkama da seni içeride yakalayalım diye mi? Bilmiyorum. Hava da çok güzel. Aslında tarım ürünleri yapma sezonu okey, birazcık hani hava birazcık hava kalitesi denilen faktör kötü oluyor ama aslında sezon olarak Ocak'la Mart arası bence çok güzel bir sezon. Çünkü hatırlıyorum 2 sene önce Mayıs'ta geldiğimde epey sıcak oluyor, birazcık nem falan yükseliyor. Yani şu an tam böyle hiç terlemiyorum yani ve bütün gün böyle. Bir de bir tane rainy season var. Onu da genelde insanlar kaçmaya çalışıyor. Ama benim tavsiyem rainy season o kadar kötü değil. Yani hava aplikasyonuna bakınca hep şey diyor. O günü yağmur emojisiyle gösteriyor. Hani sen diyorsun ki hayvan gibi yağmur yağıyor herhalde tüm gün falan filan. Ki yağmur yağdığı zaman da öyle bayağı yağıyor yani. Gökten resmen bardakla su boşalıyor gibi. Ama sadece 2 saat belki gün içerisinde bir kere yağıyor. Yani o tüm nem boşalıyor havadaki. Ondan sonra o gün yine gezebilirsin ve avantajı da şey yani mesela Tayland'a gelmek istiyorsunuz veya bu bölgeye gelmek istiyorsunuz. O dönemde uçaklar, oteller, moteller falan çok daha boş oluyor. Ve çok daha ucuz oluyor. Yani boş olduğu için ucuz oluyor zaten. Neyse, sokak böyle. Biliyorsunuz. Daha önceden yaptığım videolarda da ben işte bu binaların bir tanesinde yaşıyorum. Ayda 700 dolar. Bayağı memnunum yani. Şimdi gidelim 7-Eleven. Dediğim gibi. Bu abi gibi bu 7-Eleven'ın yanında bir sürü yemek satan şey var. Bu sokak yemeklerini. Amca bir dakika. Önce göstereyim size. Böyle burayı da bayağı seviyorum. Fiyatlar şu şekilde. Mesela Baht ve TL aynı ama yani dolara çevirmek daha mantıklı olur. Bu videoyu mesela bir yıl sonra izlediğiniz zaman öyle olmayacak. Yani bu 79 baht. Sawadee. Yani işte 3'e bölünce dolar oluyor. 2 ile 3 dolar arasında her şey. 60 ile 100 baht arasında. Yani 2 ile 3 dolar arasında her şeyi almak mümkün. Bu benim aldığım yer her zaman. Sawadee. How are you? Long time. Yes. <laughs> Can I get classic, you know? Yes. Maybe one or two. I don't know. One? Today, okay.
Okay, one one. ขอบคุณครับ. Diğerleri de buna benzer yemekler yani şey pilav, tavuk falan filan. Bunlar yani çok neşeli insanlar Taylandlar. Mesela çok paraları yok ama güler yüzlü, mutlu insanlar falan filan. Bu kadın mesela böyle anne gibi yani benim order'ımı biliyor, ne aldığımı. Artık her seferinde gidip söylemem gerekmiyor. Biliyor yani ne sevdiğimi falan filan. Neyse, şimdi 7-Eleven'a gidip enteresan şeylerden alayım. Buydu bu arada benim motorum da. 125'likse bu. Bununla işte 150. 150 biraz daha iyi olurdu. Yokuş çıkmak zorluyordu arada. Epey dik yollar yani, böyle kıvrak kıvrak. Bayağı zevkli bir olay. Ama biraz da korktum açıkçası. Neyse, motor turu. Onu da tavsiye ediyorum, Tayland'a gelirsiniz. Şimdi ben buraya geldiğim zaman bugün bayağı bir şey alacağım için bir sepet alayım. Buraya geldiğim zaman ilk başta genelde dondurma alıyorum. Bu Oreo'lu dondurma. Bayağı güzel. Ama bu enteresan bir şey değil. Oreo dondurma. Dondurma ve içinde Oreo var. Ama enteresan olan bu. Mochi. Zaten hepsini yiyeceğim, göreceksiniz. Yani mochi aslında sanırım şey Japon yemeği. Bu da bayağı iyi. Aslında bundan da alayım bari. Bu da Magnum. Yani normal bildiğimiz Magnum'la aynı ama dışı şey Oreo kabuğu. Nedense ben Oreo seviyorum bayağı. Başka eczaneyle işimiz yok. Ha, burada aslında şu var. O herkesin merak ettiği. Bunun içinde ökaliptus yağı var. Mentol gibi yani diyeyim. Burun açıyor. Yani özellikle mesela havanın böyle şey olduğu zamanlarda, hava kirliliği olduğu zamanlarda bazı insanların burnu tıkanıyor mesela. Hatta onu Taylandlar böyle burnuna böyle takıp direkt orada tutuyor yani burnuna sıkıştırıp öyle gezdikleri bile oluyor. Burada bir şey yok. Bu buradan tercihim arkadaşlar. Bunu mu almıştım geçen? Bunlar hepsi aynı galiba. Ben coconutlıyı mı almıştım? Evet. Bu tabii aslında bayağı kalori var. 700 kalori. Bu kadar küçücük bir şey. Ben de diyetteyim aslında. Benim diğer kastığım hayatımı takip ediyorsanız. Ya ama sizin için işte bunu alalım, deneyelim. Bir de şey var. Tabii bu kurumuş mangolar. Bunun en iyi markası burada değil ya şu anda. Ne yapsak? Bir tane küçük tane alabiliriz. Ha, bu da durian. Aslında durian mı alsam ya? Durian, Southeast Asia'nın bir meyvesi. Başka şeylerde yok bildiğim kadarıyla. İnanılmaz kokulu bir meyve. Bunu taze yemek daha iyi. Bunu başka bir zaman taze yiyeyim. Ya bunu mesela metrolara sokmak falan filan yasak. Şu o kadar kokuyor ki yani mesela durian satan bir insanı 100 metre uzaktan fark edebiliyorsun durian'ın satıldığını, ambalajın içinde olmasına rağmen. Çünkü ambalajın dışına kadar geliyor koku. Burası şey bölümü, içecekler. Buradan ben bir tek şey alıyorum. Bira. 2 dolar. Hayvan gibi. 600 mililitre. Bir de soju. İyi. Ya Tayland biraz işte Leo var falan filan ama Chang en iyisi yani. Bana göre. Ben biraz daha böyle açık bira seviyorum. Bu da inanılmaz bir şey ya. Bunu da yeni keşfettim.
Zero Sugar Schweppes. Yarım cent. Yani yarım dolar pardon. Bundan da bu iki flavor seviyorum. Sıfır şeker ama böyle o b***tan sıfır şekerli şeyler gibi değil tadı. Aa, bakalım burada ne varmış. Bunlar da aslında Amerikan şeyi ama bunu da bayağı seviyorum ya. Korean barbecue özellikle. Ben küçüğünden alayım. Yani şimdi kalori sıkıntım da var arkadaşlar. Size video yapacağım diye şimdi diyetimi bozuyorum. Neyse, küçüğünden yokmuş artık. Yapacak bir şey yok. Bakalım başka burada ilginç bir şey var mı? Normal şey. Bunu denedim. Bu yani çok şey değil. Yani 1 dolar. Ama yani dışı böyle coconut, içi de fındık. Aslında çok sevmemiştim onu geçen aldığımda, o yüzden almayacağım yine. Bakayım başka. Başka da bir şey. Burada ilginç bir şey yok yani. Cips mips falan filan. Çorbayla pilav istiyorsanız. Pilav isteyen varsa. Buradan ben genelde protein shake olarak bu şeysiz. Bunu bayağı sevdim aslında. Bunu hiç görmemiştim. Hiç tadı yok yani. Normal sadece protein shake. Yani böyle o sahte şekerlerden koymuyorlar içine. Ya da koyuyorlarmış. Bak, sucrose added diyor. Ama tadı yok yani şey süt tadı. Ben buradan bunu seviyorum, tercih ediyorum. 1,5 dolar. Biraz pahalı özellikle Tayland için ama proteinin fiyatı bu. Yani protein zaten genelde 20 gramı 1 dolara tekabül eder proteinin. Burada hazır şeyler var başka. Bunları ilginç bulabilirsiniz. Yani mesela 1,5 dolara bu tarz bir hamburger. Ama bu yani bayağı iğrenç görünüyor. Yani bu kadar böyle processed yemekleri ben tercih etmiyorum genelde. Öyle diyorum ama bu aslında bayağı iyi oluyor. Bundan da alayım bari ya bir tane. Hazır mantı gibi yani. Ama büyük mantı. Asya mantısı. Bayağı acayip şeyler var. Burada yine hazır yemekler. Bunlar çok şey değil yani. Çok kötü değil aslında. Ya normal pilavlı hazır yemek gibi. Bildiğimiz ramenler var. Muzlar var. Asya muzu küçük olur derler. Değil mi? Doğru mu acaba? Doğru gibi görünüyor. Mesela Afrika'da muzlar kocaman. Bilmiyorum niye böyle. Sonra burada güzel olan, hoşuma giden, mesela ben böyle sebze yemek istiyorum ama hiç böyle hani sağlıklı olduğu için yemek istiyorum ama hiç uğraşıp şey yapamam yani. Ama 1 dolara daha ucuz mesela hazır mantar, domates 13 lira iki tane. Yani böyle yıkanmış falan filan. Burada aslında şeyi alıyorum. Ha bak mesela şey mandalina soyulmuş. Ne kadar convenient. Convenience store işte buranın. Ne alacaktım buradan? Ha, bu bayağı ilginç. İçinde böyle yengeç çubukları var. Bir de bunu alıyorum. Bunu da bayağı seviyorum. Yani Sezar salatası. Mesela Sezar salatası severim. 2 dolardan daha ucuz. Ama yapmak çok uğraş. Yani anladın mı? 270 kalori. Tavuk da var içinde. Ekmeği var. Peynir falan filan. Al ye. Çok güzel. Bir de bir şeyi var. Bunu da seviyorum. Bu birazcık daha pahalı. Yine 2 dolar yani. Benim kafamda bu ikisi de 2 dolar yani sonuçta. Bu da 120 kalori. Somon var içinde.
Mesela diyette olan bir insan için protein ve sağlıklı bir yemek. Ama bunu mesela yapmaya uğraşmazsın normal hayatında. Ama böyle alınca iyi oluyor. Başka ne alalım? En klasiklerden. Buna insanlar bayılıyor, bu tostlara. Benim en sevdiğim burada bir tane ıspanaklı ve peynirli olan var. Bunun gibi. Ya da bu mesela. Bunun da tadı güzel. Protein de var. Ispanaklı peynirde çok protein yok. Ama bunlar zaten yüksek kalori. Bir de bayağı bir şey de aldım yani. Ha, mangolar bunlardan mıydı acaba? Yok. Tamam. Neyse. Ödeyelim. Sawadee krap.
Hello.
Hello.
One.
This one, yes.
Okay, one.
Yes. O hazırlanacak bir ürün olduğu için onu gidip abla orada ısıtacak. Benim için hazırlayacak. Yani convenience store diyorum ya buraya. Çok convenience. Ne kadar rahat. Hiçbir şey yapmam gerekmiyor. Tahminimce 500 baht tutar.
เชิญค่ะ
Bu soğuklar, soğuk itemler olduğu için onu öyle alüminyum bir torbaya koydu. Evet. Bayağı bir şey almışım. Fark etmedim bile.
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ
Tamam. Receiptlere dokunmuyorum arkadaşlar. Ben çıldırdım mı bilmiyorum ama receiptlerde BPA var. Ama kafayı mı üşüttüm yani bilmiyorum. Bence üşütmedim. Bu da 2 baht bu arada, altın yani, bayağı ilginç. 1 bahtları mesela almıyorum. Ha, 2 baht ilginç görünüyor. İade olarak verilen 100 bahtımızla da bu yemeği alacağız. Ama bunlar Türkler gibi. Önce yemeği yiyorsun, ondan sonra parayı istiyorlar. Ama şeyde, Batı ülkelerinde önce para, hemen parayı ver. Acaba hazır mı? Here, here. Güzel sosları olan bir yemek. Yani bu da Tayland acısı. Ben bunu genelde böyle suyunu döküyorum. Bir de 3-5 tane biber. Neyse şimdi bunu yiyeyim yani. Bu işte köri sosu falan filan. Burada Tayland'da sevmediğim, yani çoğu yemeğini seviyorum. Bir tek şeylerini sevmiyorum. Bazen şekerle şey yemeklerini karıştırıyorlar. Öyle olduğu zaman çok sevmiyorum. Bu arada bu kısmını başka bir video yapacağım. Ama şeyden bahsetmek istiyorum. Yani bu en son motosiklet turumdan döndüm ve bu olaydan ne öğrendim? Yani gittik geldik falan filan. Bazı farkındalıklar yaşadım çünkü. Bunlardan bir tanesi de aslında Ya biraz sesli olduğu için aslında bu videoyu evde bitireyim. Evet, yemeği yedik. Bu arada kadın ilk başta bana hani one diyordu ya. Herhalde çok tavuk almamış. O yüzden normal ben 3 tavuklu alıyorum. O yüzden 10 diyordu. Yani ona aslında sadece 70 baht verdim. Yani 2 dolar gibi bir şey verdim. Normalde 100 baht veriyorum. Yani 2 ekstra porsiyon tavuk için. Bundan 50 cent alıyor tanesinden. Neyse. Yemeği yedim şimdi. Geri döneceğim. Bu kalan yemekleri yiyelim. Eve geldik arkadaşlar. Ne kadar açılayalım bunu. Tamam. Şimdi önce biraz yavaş yavaş çıkaralım. Önce soğuk olanları açayım ki buzdolabına koyabileyim. Hemen. Dondurmalar. Evet, bu Oreo dondurmamızla başlayalım. Böyle tam şey gibi. Endüstriyel bir fabrikadan bunu fışkırtmışlar. Kaşık alıp geliyorum. Kaşığımızı aldık. Tayland kaşığı. Yok, Ikea'dan. İsveç kaşığı. Yani normal dondurma. Yani bunu ama buradan bir parça alınca hop görüyorsunuz buradan Oreo parçacıkları görünmeye başladı. Güzel. Bunu bayağı seviyorum. Daha ilginç olan bunu, yani bunu açmayacağım şimdi çünkü bunun hepsini yiyecek şeyim yok açıkçası. Ama yani bu da bunun gibi. Sadece bunun içinde ve dışı Oreo. Bunları buzdolabına koyayım. Yani koymadan önce asıl merak eden şey mochi. Mochi'yi açınca arkadaşlar böyle. Bunun dışı pilav kekinden yapılıyor demek istiyorum. Yani hamurumsu bir şeyi var. Böyle çıkarıyorsunuz. Ve içi de dondurma. Bu bayağı iyi. Bu arada buradaki hayatımı takip ediyorsanız ben aslında Amerika'da büyüdüm. Ha, pardon. <laughs> Türkiye'de büyüdüm. Amerika'ya taşındım. Üniversite için falan filan. Orada çok iyi bir kariyerim vardı. Çalışıyordum falan filan mühendis olarak. Ondan sonra bu işlerin hepsini bıraktım. Ve Tayland'a taşındım. Zaten hep gezmeyi falan da seviyordum. Diğer kanalımda geziyordum. Aslında İngilizce geziyordum. Bu daha çok böyle ekonomik videolar yaptığım bir Türk kanalı. Neyse, bunu da ondan sonra hayatıma çevirmeye başladım. Yani yaşadığım hayat. Çünkü aslında ben özgürlük meraklısı bir insanım. Yani gezme nedenim de oydu. Yani gezmeyi seviyorum çünkü özgür olmayı seviyorum. Ama hep böyle tatilsel özgürlüktü. Ama şimdi çalışma olarak özgürlük kafasına da başladım. Bu da dijital nomadlik deniyor. Yani istediğin yerde yaşıyorsun, istediğin işi kendi bir şekilde yapmaya çalışıyorsun. Bunu yapabilmek için yani mesela remote iş alıp yapan insanlar var. Ben başka insanlar için de çalışmak istemiyordum. Kendi kendime şirket kurma challenge'ına başladım. Yani şu anda böyle bir sürecin içerisindeyim. Yani bu tarz bir şey yapmaya çalışıyorum. Kendi kendime ufak ufak şeyler, projeler geliştirip bunları bir şekilde paraya çevirmeye çalışıyorum. Son zamanlarda da en son geliştirdiğim şey de WhatsApp'ta AI kullanan bir bot. İsmi Valerie. Kalori gibi. Şimdi Valerie'ye sadece ne yediğini çok basit bir şekilde söylüyorsun ve Türkçe'ye çalışıyor.
Bu şekilde. Mesela benim bugün yediğim şeyler, benim 130 kalorim kalmış. Bana hemen mesela olarak söylüyor. Mesela ses olarak direkt söyleyebilirim. Bunun avantajı ne bu arada? Ya her seferinde böyle kalorini yazıp uğraşmak bilmem falan filan istemiyorsun yani, anladın mı? Sen yani kalorini umursuyorsun bilmem ne falan filan ama abi gelemezsin yani, böyle MyFitnessPal'a gireceksin, bulacaksın bilmem falan, mochi. Yani mochi şeyde yok mesela. MyFitnessPal'da belki vardır, bilmiyorum. Çünkü aslında popüler bir şey. Ama mesela Tayland'a gelmiş. Bu Oreo dondurması yok. Anladın mı? Mesela bunu loglamak istiyorsan mesela direkt şey diyebilirim. Mesela 210 kalori. Direkt 210 kalori logla diyebilirim. 210 kalori, 12 gram protein bilmem ne falan filan diyebilirim. Ya da söyleyebilirim mesela Oreo dondurma derim. O tahmin eder yani. O zaman mesela birazcık onun tahmin şeyine kalmış olur. Ki o da iyi yani, AI kullanıyor. ChatGPT ile aynı şeyi kullanıyor, AI kullanıyor. Ama spesifik olmak tabii ki daha iyi. Mesela burada şey diyebilirim mesela. One mochi vanilla flavor. Ses kaydı atıyorum. Bana cevap verdi. Bugünkü yani en tepeye diyor ki bunu ekledim. Mochi 100 kalori. İşte assumed standard portion falan filan. Buna bakınca da 170 kalori iki tane. Yani bir tanesi 85 kalori. Ben spesifik olmadığım için şey dedim, o 100 kalori dedim tanesine. 30 kalorim kalmış. Burada büyük fontla yazıyor. Altında da burada birazcık bir progress bar olarak gösteriyor kaç kalorin kaldığını. Bu da bugün yediğim şeyler. Yani devam var mesela bir numara bundan daha önce ekledim mesela. Şey işte iki tane Thai curry chicken protein shake with estimated values. 29 gram protein, 170 kalori. Onu direkt yazdığım için. Çünkü mesela o protein shake, aldığım protein shake yok MyFitnessPal'da. Çünkü Tayland protein shake'i. Anladın mı? 170 kalori, 29 gram protein. Ben biliyorum yani. Yazıyorum. Kolay. Türkçe çalışıyor. Mesela Türkçe başka bir şey yapalım. Bir avuç fındık yedim. Setting değiştirmeme bile gerek yok yani, dilimi direkt anlıyor. Mesela bir avuç fındık yani kaç gram abi, sana soracak MyFitnessPal kaç gram olduğunu falan filan. Ama sen mesela şeysin, babasın, tamam mı? Böyle 50 yaşındasın bilmem ne falan filan. Şey yapmak istemiyorsun yani abi, diyetine dikkat etmek istiyorsun ama uğraşamazsın. Artık yeni bir aplikasyon gireceğim bilmem ne, telefonunun orasındaydı şurasındaydı bilmem neydi. Bak bana İngilizce cevap veriyor. Türkçe anlıyor ama diyor ki handful of hazelnuts. Assumed 1 ounce or about 28 grams. Yani 28 gram ya da 1 ons zaten aynı şey. Fındık. Dediğim anda 176 kalori, 4 gram protein, 17 gram yağ. Protein ve yağ benim umursadığım şeyler ama siz oraya daha fazla şeyler ekleyebilirsiniz. Onları da takip etmeye başlıyor. Bu şekilde şimdi kalori miktarımız 146'ya indi. Sonra bunları mesela drop etme yolu da var. Yani onu da söyleyeyim yani. Önce edit yazıyorsun. Yanlışlıkla Eddie yazdım ama anlayacak herhalde. Evet, anladı ve beni edit moda götürdü. Edit modda da diyorum ki burada benim bugün yediğim şeyler var. Food bilmem ne falan. Bu benim logum yani, bugün yediğim şeyler. 4 ve 5 numarayı drop etmek istiyorum. Tamam mı? O zaman diyorum ki drop today 4 boşluk 5. Bunu zaten böyle help help yazınca da zaten bunların hepsini söylüyor. Bakayım şimdi. Ne yaptı, değil mi? Diyor ki successfully dropped. O itemleri dropladı. Budur. Yani benim en son yaptığım şey bu. Şimdi bunu yaptım mesela. Release edeceğim. Biraz reklamını yapacağım falan filan. Sonra başka bir proje yapacağım. Bu da bu arada yani hayatımın diğer yaptığım şey. Hani merak ediyorsanız. Devam edelim. Dehydrated mango.
Şunları önce buzluğa kaldırayım. Dehydrated mango. Dehidre edilmiş mango. Yani hidresi çıkarılmış. Nedir hidre? Su. Suyu çıkan mango. Kurutulmuş mango da denilebilir. Bu şekilde. İlginç bir kokusu var. Genelde aldığım marka değil zaten. Bunun üstünde toz birazcık şey. Toz, kuruma tozu mu yoksa şeker mi bilmiyorum ama buna ekstra şeker koyuyorlar bence. Yani buna bayılıyorum yani. Ama çok şey, yüksek kalorili. Ablanın bizim için ısıttığı şey. Bu biraz şey olmuş. Yerlerinden dağılmış torbada taşıdığım için. Bunun içinde bir de genelde soya sosu da gelir. Gelmiş mi? Gelmiş. Böyle. Bir tanesini buraya taşıyalım. Soya sosunu o deliğe koyalım. Görünüyor mu acaba? Normalde ben chopstick'le yerim ama içinde bunu da veriyorlar. Direkt bunu da yiyelim. Bir tane normal bildiğimiz mantı, aslında bunu şey yapayım ya. Kenarından tutup bir ısırık alayım ki içini görün. Yani birazcık bandırıp. Böyle. Türkiye'de böyle yemek var değil mi? Büyük mantı yani. Neyse. Bunu da şöyle askıya alalım. Sırada bu yemek. Bunu da bayağı seviyorum. Bunun işte böyle yapraklı mapraklı falan filan güzel şey var. Bu enteresan bir şeye sarıyorlar. İçinde farklı sebzeler. Bir de bu şey crab şeyi, yengeç şeyi bu. Bunda bir tane sosu geliyor içinde. Patlatmadan açarsak çok güzel olacak. Ve becerebildik. Bunu aynı şekilde böyle bandırıp bunu bir kere de yemek en mantıklısı. Şöyle bandırıyorsun. Çok güzel. Bunu bayağı seviyorum. Sosu acı olduğu için biraz bile tat veriyor. Yani çok böyle bandırıp böyle yağlı bir sos alman gerekmiyor. Sebze, o yengeç şeyi çok kalori değil yani. Gayet uygun bir şey. Fındıklar ya da almond yani ne oluyor? Badem. Bu aslında basitçesi yani nasıl yırttıysam tam, evet, bu imalat hatası var arkadaşlar. Bunu açamıyorum. O yüzden biraz hayvanlık yapıp Yırtacağım. Ve yırttım. Böyle bu bildiğimiz aslında badem. Üzerinde şey var. Yani bunun tadını size nasıl anlatacağım bilmiyorum ama resmini gösterirsem, yani tipini gösterirsem. Yani üzerinde toz olan badem. Ama bayağı güzel. Seviyorum bunu bayağı. Ama bu Amerikan yemeği zaten. Somon salatası. Bunu şimdi açmayacağım. Tadı somon gibi ve salata gibi. Bu Sezar salatası. Bunu açmaya gerek yok. Protein shake'lerimiz var. Schweppes'lerimiz var. <clears throat> Bunları da açtığım zaman zaten bir şey anlamayacaksınız. Çünkü yani sıvı. Anlatabiliyor muyum? Yani bunları gösterince mesela en azından böyle o tekstüründen, hani tipinden bir şey anlaşılıyor. Bunu şimdi içsem bir şey anlaşılmayacak. Böyle buraya koyalım. En son size göstereceğim en ilginç olanı. Bu şey bu arada Tayland ürünü, yani Product of Thailand. Bunların şeyi yani böyle bizim turistik gibi lokum gibi sattığımız şey var ya. Bunu açmak için denedim. Allah, kırdık. Ya ne yaptık? Evet. Sorun değil. Kırdık ama açtık. Tam böyle pot diye patlatacağım evin içinde. Hop. Evet. Büyük bir bomba alıyorum bu şekilde. Üzerinde coconut flake'leri var. Bir de susam mı acaba bu ya? Susam gibi bir şey, evet. Evet. Çok güzel. O coconut tadı var. Tabii ki bu kaju fındıklarının, kaju fıstıklarının kendi tadı var. Üzerine şekerimsi bir şey, yani işte karamel diyorlar. O tarz bir şekerimsi bir tat var. Ve aynı zamanda bir yerden de tuz geliyor. Diyeceğim herhalde bir tane çıkarayım. Şu beyaz şey mesela GoPro'nun fokusu ne kadar, hangi noktada bilmiyorum ama bu beyaz şey herhalde tuz zaten. Yani ama o coconut şey de olabilir. Ama bir yerden de tuz geliyor, o da iyi oluyor. Çünkü o tuz böyle biraz ağzı sulandırıyor. Ondan sonra bütün flavorları daha iyi alıyorsun. Evet. Sonuç olarak durum budur arkadaşlar. Tayland'a gelin, siz de deneyin. Tavsiye ediyorum. Tayland iyi ülke. Beni özgür hissettirebilen bir ülke oldu. Yani geldi zaten insan kendi ev ülkesinden çıktığı zaman özgür hissediyor. Tabii bazı ülkeler mesela çok restrictive ülkeler de var tabii ki. O ülkelerde özgür hissetmek mümkün değil. Ama genel olarak Asya'da benim sevmemin nedeni Asya'da insan özgür hissediyor. O yüzden zaten buraya taşındım. Dediğim gibi Full tatil kebap modu da değil. Yani benim için en ideal hayat. Yani hem merak ettiğim yerlerde yaşayabiliyorum, hem de dediğim gibi çalışarak bu şekilde projeler kodlayarak bir şeyler geliştiriyorum. Ve bu şekilde bir şey tutturup bu şekilde bir kazanç elde etme hedefim var. Bu hedefte beni ilerlerken görmek isterseniz kanalı takip edebilirsiniz. Düşüncelerimi, yaptıklarımı falan filan bu şekilde paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.